Evet. Merhaba merhaba minik pandalar. Bu çocuk kim dersiniz arkadaşlar? Bu çocuk. Ben söyleyeyim abla. Evet arkadaşlar, bu çocuk. <clears throat> Pardon. Bu çocuk Zehra ve bizim evlatlık kardeşimiz. Yani evlatlık aldık arkadaşlar. Şimdi eve gidelim, görüşürüz. Yani eve gidelim, evde başlatalım. Gel gel. Tamam tamam, geldik fıstık. Geldik arkadaşlar eve. Çocuk kızlar, kızım, ay kız mıydı? Abla biz burada oturuyoruz, sen kardeşimi götür <clears throat> yatağına datı. Datı tamam, datayım yatağına. <laughs> Abla biz tabletlerimizle oynayacağız. Oynayın çocuklar, size mi kızıyorum ben tabletlerinizi oynamayın diye. Ben sana çüttüm, benimkini vermiyorsun. Tamam tamam al. <clears throat> Yani ne için küsüyorsunuz birbirinize? Aa. Şimdi hemen biz gidelim. Bu arada arkadaşlar küçük çocuk benim odamda kalacak. Bu arada arkadaşlar kardeşim giyinme odasında kalacak. Neden diye sorarsanız benim odam zaten çok acayip sıkışık. Zaten şimdi hemen giyinme odasına gidelim gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşimin odası böyle oldu. Hani pek tatlı olmadı. <laughs> Hemen uyuyorlardı bebekler yani. Şimdi gidip bakın şimdi böyle bir şey oldu. Giyinme odasını aslında buraya alacaktım ama sonradan geri vazgeçtim. Çünkü hani bebe artık giyinme odasında kalırsa <laughs> kafayı yer diye düşündüm. Kafayı yemesini de istemiyorum. Şimdi burada kardeşlerimin oyuncak falan satın almıştık. Ben size göstermeden onlara oyuncak satın aldım. O yüzden şimdi onları falan şöyle böyle buraya koyalım. Çantamız niye buraya gerek geldi ki bilmiyorum. Şimdi telefonumu alıp, dur bir dakika, pardon, ben niye koydum? Buraya kardeşlerimin oyuncaklarını falan koyup geri aşağı indireceğim. O burada uyusun yani, bence kalkmayacaktır. Zaten ay sesli olalım da. Ay, şimdi gidelim birinci kata. Oh geldim. Çocuklar. Efendik abla. <laughs> Çocuklar dedim geldim, ne alakaysa. Maşallah burada hep kurumpit. Şöyle dolmuş. Şimdi gidip bir tane daha alalım. Şimdi gidip bundan bir tane daha aldım. Yani bizim evde bunlar çok. Çok yani çok. Çocuklu evde yani bunlar olması. Ama şimdi ben bunları da buraya koyuyorum. Bunu da kapatalım. Bunu da böyle. Aa, dur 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 dur. Şunu da koyalım oraya. Nerede o? Heh.
Bu tamam. Evet çocuklar. Ya ablam gelmiş. Bunu koyalım. Gelin çocuklar. Çocuklar siz ne yapıyorsun? Ya ne? Söyleyemedik pardon. Ne yapıyordunuz bakayım? Ya tablet oynuyoruz ya. Çocuklar hemen ağlamaya baş... Aa, çocuklar hemen ağlamaya başlamayın. Ay çocuklar ya. Sizi gidi var ya size. Sizi gidi sizi. <laughs> Ya anne ya biz ne yaptık lan? Ne yaptık lan biz? Akşam olur ve artık yatma zamanları gelirler. Ablası bunları yatırır. Evet çocuklar, artık yatma zamanınız gelmiş. Geldi. <clears throat> Çok pardon, arkadan şey sesi geliyordu. Çok pardon arkadaşlar. Arkadan süpürge sesi geldiği için. Şimdi gelin sizin üstünüzü bunlarla değiştirelim. Emne. Çocuklar gene ne oldu ya? Bir şey olmadı. Benim nerede? Çocuk, oha çocuklar ya. Oha vallahi diyorum oha ya. Bunun için mi ağladın sen? Evet. Bekle bekle sana da getireyim. Ya arkadaşlar yanlışlıkla evden çıktım. Şimdi tekrardan gireceğim. Of. <laughs> Niye her zaman böyle aksilikler beni buluyor ya arkadaşlar. Bekleyin ben hemen eve gireyim geleyim ya. Tekrardan başlayalım. Of arkadaşlar. Of. Hep aksilikler beni bekliyor ve sabah evden çıkmışım şimdi eve. Şimdi tekrardan girmeye. <laughs> Allah'ım yarabbim. Şimdi eve tekrardan girmeyi düşünüyorum dedim, giriyorum. Evet girdik. Ah çok şükür. Yani bir aksilik olmadan eve girdik. Eve girdik. Lan bu nasıl gülüş, o nasıl ses, o nasıl indam. Evet, şimdi salak salak konuşmamızdan sonra kardeşlerimi yatıralım. Abla. Ne oldu çocuklar? Hadi yatın artık. Tamam abla, iyi geceler. İyi geceler çocuklar. Ah çok şükür. Şimdi ben de gideyim. Hadi siz de yatın artık yataklarınıza fıstıklar. Evet, tuvalete girin. Lavaboya girin öyle.
Maşallah hemen kakasını yaptı. Tövbe tövbe. Sen de yap. Yap şu kakanızı. Kakanızı ikiniz de yapın, öyle yatın. Hadi. Ben yarın temizlerim o kakalarını da. Benim de uykum çok kötü geldi ya. Ay. Hadi gidelim. İnge, inge, inge. Ay çocuk ağlıyor. İnge, anne, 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 mama. Allah çocuk ağlıyor. Tamam ağlama fıstık. Şimdi gel sen değiştir. Buna değiştir. Niye değiştirmiyorsun lan? Tamam tamam hadi gel öyle. Çok şükür. Ay şu lamba niye açık duruyorsa her zaman. Şş, kamera. Uf, geceliğim nerede benim ya? Of. Oh. Ay şu kafamdakini de çıkartayım da. Heh. İyi geceler arkadaşlar. Görüşürüz. Kardeşimi de öpeyim. Anne, anne. Tamam. Tamam fıstık. Ağlama. Ya çok tatlı arkadaşlar. <laughs> Anne, mama, mama. Tamam arkadaşlar ben hemen falan vereyim. Hadi artık yatalım. Tamam. Ay, mama, nene. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bu arada çiçeği de atayım, zaten kullanmıyorum. Çiçek niye geldiyse. Evet arkadaşlar kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Ay.